Sağ ol, sağ ol.
Sen bizi nasıl buldun bugün dayı?
Bin kere doğru.
Doğru değil mi?
Bizden önce başkası olamaz.
Doğru.
İnsanlık olsun.
İnsanlık olsun.
Doğruluk olsun.
Doğruluk olsun.
Kimse kimseye zarar yapmasın.
Yapmasın kimse.
Doğru değil mi?
Doğru dayı. Bizim çalmamızı nasıl buldun? Söyle bakayım.
O bin defa iyi. Bin defa iyi.
İyi çalıyız mı?
Bundan iyi ne olabilir be yavrum? Senden iyisi olabilir mi?
Ben biliyorum, sen onlara söyle.
Kim o? Kim isterse olsun. Bundan iyi bulamazsınız.
Yaşa dayı.
Öyle mi yavrum?
Dur kartımı vereyim sana dayı.
Bundan iyisini olamazsınız.
Ne dayı, doğum günün falan olursa ara beni.
Param da olsa ararım, param da olmasa ararım.
Ben buradayım, biz çok kişiye parasız çaldık dayı.
Beni bütün sever.
Beni de dayı.
Sana ne dedim ben?
Söyledin.
Öbür sefer. Sana takılanı bana bul. Ben başkasının düğünü olsun. Kim isterse olsun. Mıstık abi de neredesin de bana gel. Söyle bana, ben ona isterim.
Söyle bakayım, bizden hızlıları var mı?
Saatte yok.
Bizde.
30 euro var mı şimdi?
Var.
Ama
bu da sert konuşuyor.
Sen iyi çocuksun, iyi insansın.
Allah cezanı vermesin.